Ne yapıyorsun sen burada?
Ee, Menekşe Hanım Zeki Bey için lokma dökmüş. Ona yardım ediyordum.
Sana mı kaldı benim babamın hayır duasını almak? Önce öldürüyorsunuz, sonra da lokmasını mı döküyorsunuz? Ne biçim bir insansın sen ya? Ne utanmaz bir insansın sen!
Beste Hanım...
Ne Beste Hanım? Ne? Benim babam senin hayır duana kalmadı. Benim babamın lokmasını dökmek katilin kızına kalmadı.
Yeter ama artık yeter!
Sen duanı et babana oğlum. Aklından kötü şeyler geçirme. Aa, ne oldu burada Ecrin?
Ecrin neyin var?
Kızım ne oldu burada?
Çok üzgünüm Menekşe teyze. Çarptım bir anda döküldü tüm tencere. Çok özür dilerim. Ben hemen yeniden yaparım size lokma, olur mu?
Dur kızım dur. Sana bir şey olmadı ya, gerisi önemli değil. Yanmadın değil mi?
Yok, yanmadım.
Ağlama kızım. Senden önemli değil ya, yenisini yaparız. Biz şimdi toplarız hemen buraları. Üzme sen güzel canını.
Ecrin, sen emin misin bu tencereyi kazayla devirdiğine?
Evet, gerçekten yanlışlıkla oldu. Ben döktüm. Çarptım, döküldü.
Ecrin kim yaptı bunu?
Oğlum, kızın üstüne gitmesene. Döktüm dedi ya işte.
Hayır anne, biri yapmış belli.
Şey yok gerçekten. Yanlışlıkla oldu. Ben çarptım, döküldü tencere.
Ecrin, bak bu doğru değil. Gözlerini kaçırıyorsun benden. Kim yaptı söyle.
Beste! Sen kendini ne sanıyorsun ha?
Ne oluyor ya? Asıl sen kendini ne sanıyorsun? Ne bu böyle? İkide bir geçip karşıma hesap soruyorsun bana. Ne oldu yine?
Sen evinde çalışan insanlara bu şekilde mi davranıyorsun?
Hmm. Konu yine Ecrin Hanım mı? Ne yapmışım ben? Gerçi benim bir şey yapmama gerek yok ki. Sen yine Ecrin'i savunursun. Sen de koşup arkasından mı geliyorsun? Fedailerini üstüme salmayı bırak artık.
Beste, sakin olur musun?
Senin o korkak babanı saymışlar, lokma döküyorlar. Karşılığı bu mu? He? Bu şekilde mi davranıyorsun? Beğenmeyip yerlere döküyorsun.
Sakin olur musunuz? Önce ne olduğunu bir anlatın.
Gerçeği yapmışsın biliyor musun? Çünkü hak etmiyor. Tıpkı senin gibi baban da arkasından yapılan güzel şeyleri hak etmiyor.
Bana bak, doğru konuş.
Nasıl istersem öyle konuşurum. Az bile söyledim.
Yeter. Yeter. İkiniz de kesin sesinizi artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.